Ya, süslemeyi niçin yapıyorsunuz siz?
Ha. Niye? Kızımız gelecek onun için.
Ha, gelinlik kız gelecek ya.
Tabii bak bunu da takıyoruz enişte.
Ya o bilezik de takıyorsunuz.
Aynısını sen de yapacaksın.
Ben mi? Biz gösterirsek.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ ol yengesi.
Allah güle güle geçirmesin.
İnşallah şöyle takalım sonra alırız.
Allah Allah. Ama şey yapıyorsunuz ya, koyunun önünü kapatıyorsunuz.
Zeyno.
Koç koç la koyun nereden çıktı ya?
Şöyle bu taraftan tak.
Koç desene şuna ya.
Ha şöyle tak da eniştem çekiyor.
Bileziği de varmış bak koçumuzun.
He?
Ya bağla hala şunu.
Şeyden geçer ha.
Bileziği de var ha.
Bilezik var.
Evet.
Güneş şey yapıyor ya.
Biraz taksın bilezik de belli olsun.
Süsü var, püsü var işte her şey var.
Aynen ya. Önüne sar biraz.
Şöyle şey yap ha öyle dursun ha.
Ha.
Kıymetini bil ha. 50 milyon.
Dur bakalım şöyle yapar.
Anne batırdın hayvanı.
Kıymetini bil.
Şöyle yapar. Bileziği de bırakın bana. Oo, şimdi oldu bak.
Gözüküyor mu eniştesi?
Ben şimdi büyüttüm biraz daha.
Ha.
Biraz daha büyüttüm.
Gözüktü mü eniştesi?
Şimdi sana kız istemeye gidelim.
Gözüküyor gözüküyor.
Ha güzel oldu mu?
Koyun, ko- koç süsleme koç. Koyun değil koç.
Evet. Koş süsleme.
Evet. Gel, düğüne hazırlık efendim. Düğünümüze hazırlık.
Aynen darısı halama.
Ay inşallah.
Düğünümüze hazırlık.
Allah'ım hayırlı yerlerden kapımızı açsın.
Allah Allah. Allah Allah.
Kurdaliden yutturalım bir tane çocuklara.
Ha böyle koç süsleyek. Siz de olacaksınız öyle yok.